Merhaba sevgili arkadaşlar, JosGaming'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere smithing yeteneğinizi nasıl yüze çıkartabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak oyuna başladığımız andan itibaren Iron Ingot ve Leather Strips toplamaya başlamanız lazım. Bunu yaparken madenlerden yararlanmanız sizin faydanıza olur. Mesela buradaki Bershot Mine güzel bir maden. Yeterli miktarda o iron ore toplayabilirsiniz. Neyse, bunun gibi madenlerden ya da satıcılardan iron ore ve leather strips'i topladıktan sonra herhangi bir blacksmith'e gelip buradan iron dagger yapmaya başlarsanız yaklaşık 300-400 tane smithing yeteneğiniz hızlı bir şekilde artacaktır. Benimki gibi 100'e ulaşacaktır belli bir süre sonra. İsterseniz bu yaptığınız Iron Dagger'ları enchantleyip satabilirsiniz. Bu sayede enchanting yeteneğinizi de artırabilirsiniz. Ve değerli itemlar yapabilirsiniz ve güçlü bir karaktere sahip olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.